Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Fishing Planet'ta düşük seviyeler için para kazanma yöntemlerinden birini göstereceğim. E, Lone Star Lake'e seyahat etmek ücretsiz. Bundan yararlanacağız zaten. Fakat burada yapmamız gereken ilk şey, öncelikle bu lisansı alacağız. Çünkü burada bu lisansı aldığımız zaman herhangi bir kısıtlama olmuyor. Aynı zamanda e, gece avına da çıkabiliyoruz. Peki biz ne yapacağız Lone Star Lake'te? Önce şuradan balıklarımızı açalım. Burada tutabileceğimiz balıklar gördüğünüz gibi. Bizim hedefimiz ise spotted bass. Bu pahalı bir balık. Şimdi bu balık hakkında bilgiler var burada. İşte altmış dört santime kadar uzuyor. İşte dört nokta altı kilograma kadar çıkıyor vesaire vesaire. Bizim için önemli olan şey burada tercih ettiği yemler. Bakıyoruz. Tercih ettiği yemlerde Small Minnows, Shinners, Natural Eggs var. Ee, burada da işte tercih ettiği sahteler, sahte yemler, silikonlar, popperlar, kaşıklar vesaire vesaire. Burada da bunlar listelenmiş durumda. Ben burada üç tane farklı e, takım hazırladım. Elinizdeki e, takımlardan biri kesinlikle bu şekilde olacak zaten, düşük seviyedesiniz. Burada bir at çek takımı var. E, makineye işte misinaya çok takılmayın. Elinizdekiyle tutmaya çalışın. Ben bu kaşığı kullanıyorum. E, düşük levelde özellikle kullandığım kaşık da buydu. Casting Spoon beş gram altın rengi. Bunu kullanıyordum. Şimdi bunu kullanacağım. Burada bir şamandıralı takımım var. Ee, yem olarak Small Minnows dediğimiz yem var. Burada ben özellikle bu tür kancalar yerine bu iki numara kancayı öneriyorum. Büyük ve orta boy balıklar için çok daha uygun. Şamandıralı takımım böyle. Üçüncüde de açık yemleyiciyle bir tak, açık yemleyicisi olan bir takım var. Burada da yine aynı şekilde kancam aynı. Yemim de aynı. Aynı zamanda Shinners'da kullanabilirim fakat takımım bunu kaldırmıyor. Zaten burada bir uyarı verdi. Ağır oldu diyor. Ee, kırabilir diye. O yüzden risk almayacağım. Gördüğünüz gibi optimal seviyede olduğunu söylüyor takımımızın. Şimdi Yavaştan başlayalım valla. Şimdi öncelikli olarak şöyle bir durum var. M'ye bastığınız zaman burada bir harita açılıyor. Burada da e, işte en koyu yerler, en derin yerler. Ben burada avlanacağım. Genel olarak burada avlanıyorum. Buraya da şuradan gideceğim. F on bir ile şamandıralı takımımı düzenledim. Şurada çitin yükseldiği yerde tam şurası bizim en derin noktalarımız. Önce ben burada hemen rasttan da bunu kurdum. Tabi düşük levelde bunlardan biriyle avlanacaksınız siz. Ben gösterme amacıyla böyle yapıyorum. Şimdi yemli takımı hemen şuraya atacağım. Şöyle bakalım kaç metreye düştüğünü. Muhtemelen üç metreye düşecek. üç nokta bir metre. Yani en derin yemler bunlar zaten. Burada da benim işte şamandıralı takımım var. Bunu da hemen şuraya bırakacağım. Tamam. Şamandıramız görünüyor. Bu şekilde. Atçek'te de e, tercih ettiğim aksiyonu göstereceğim size. Bu şekilde twitching dediğimiz aksiyonu vererek çekiyorum ben. Tabii şimdi buraya balık tutmaya gelmedim ben. Çünkü önemli bir noktayı kaçırdım. Hemen onu toparlamam gerekiyor. Peki neyi kaçırdım? Buna kontrol etmeyi. Bu kısım kesinlikle önemli. Balık ne zaman yapıyor, ne zaman yapmıyor. Buradan anlayabilirsiniz. Fakat şanslıyım, yine balığın yaptığı vakitte denk gelmişim. O yüzden e, zamanı ileri almak zorunda kalmayacağım. Ama bilmeyen arkadaşlar için ben yine de bir zamanı şöyle bir ileri sarayım. Zaten oltalarımı yakında çekmek uzun sürmeyecek.
Şimdi arkadaşlar T harfine bastığınız zaman burada fast forward time var. Bu seçenekten zamanı ileri alabiliyorsunuz. Ben tam şu kısma gideceğim. Bir gece balığına çıkacağım. Ee, tabi lisansı unutmayın en başta dediğim gibi. Ee, yoksa gece balığına çıkamıyorsunuz. Şimdi ilerletelim zamanı, gece balığına çıkalım. Hemen ben şunu tekrardan atayım. Bu burada kalsın. Aynı zamanda şu oltamı da şuraya atayım. Yem takımlarımı da hazırladım. Tabii ne kadar bir oyun olsa da e, attığımız her olta bize balık getirmiyor. Aslında bu güzel bir şey. Oyunu biraz daha gerçekçi kılıyor. Bu şekilde aksiyon vererek spotted bass'ı yakalamaya çalışacağım. Ben genel olarak orta ve üst kısımlarda, tam bu ikisinin arasında e, aksiyon vermeye çalışıyorum. Bu arada az önce gözümden kaçırdım. Orada biraz salarsanız daha güzel olur. Az önce yemi tuttu aslında, kaşığı tuttu ağzıyla. Ben ağzımdan çekmiş oldum. Bu şekilde sol tık sağ tık sol tık sağ tık derken evet, yemli takımımıza vurdu bir şey. Hemen bir çekelim, ne çekiyoruz? Güzel. Zorladı biraz, geldi. Evet, beklediğimiz balık spotted bass. Aynen bu balık. Bakın sekiz yüz yirmi beş gramı yüz kırk dolar. Bu iyi bir para aslında. Ee, özellikle düşük bir seviyeler için çok çok güzel bir para. Bunu saklayalım. Biraz şöyle onu rastgele atacağım. Orada kalsın. Biz at çek yapmaya devam edeceğiz. Bir yandan da gözümüz arkadaşlar şamandırada olsun. Eğer benim gibi rod standınız varsa şamandırayı her zaman gözünüzün önünde bulundurun. Devam edelim. Çekmeye devam edelim. Gördüğünüz gibi yemli takımımıza spotted bass geldi. Tuttuk, attık artık. O bizim Evet, balığı da tuttuk. Kalama ayarını artı ve eksi tuşlarıyla ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Eksiye tıkladığınız zaman kalama verir. Tabii şu an gerek yok. Takımım daha sağlam olduğu için yavaştan çekeceğim. Eğer ki e, gördüğünüz sağdaki barlar kırmızı olursa tehlikedir. Hemen kalamayı açmamız gerekir. Evet, sekiz yüz otuz üç gram yüz kırk iki dolar. Gördüğünüz gibi at çek takımımızda da aldık. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Pardon. Şimdi aslında şöyle de bir şey var. Biz bunu aldık ama buradan atacağımız derinliğe göre hangi derinlikte takılıyorsa balık, oraya göre bir bizim takımımızın uzunluğunu ayarlamamız gerekiyor. üç metreye atıyorum. O yüzden yüz elli santimetre kalsın burası. Şimdi biraz daha uzun olacak. Evet, uzadı. Şimdi şamandıramızı atabiliriz. Bu burada kalsın. Bunu da hemen yerine alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde spotted bass tutabilirsiniz. Ee, düşük seviyeler için on numara bir şey. on numara bir balık. Ee, ilk hedefimiz arkadaşlar bence, ben bu oyunu biraz zevk için oynuyorum açıkçası. Burada kipnetler var. Bunu büyütmek olsun. Ee, ben de şu an Fish Cabin X S var. yirmi beş kilograma kadar balık alabiliyorum toplamda. Tek seferde de e, üç buçuk kilo balık alabiliyorum. üç buçuk kilonun üzerine balık aldığımda salmak zorunda kalıyorum. Bunlara dikkat edin. Hepinize iyi oyunlar arkadaşlar.